Öyle miydi? Efendim Sultan.
Seda Hanım, bugün Nazlı Hanım için bir şeyler söyleyeceğim.
Evet.
Dün söyledi ya oğlum tehdit alıyor belki korkuyor bilmem ne diye. Önceden kavga etmiş ya ilk Nur Anne olarak ondan korkuyor olabilir diye düşündüm ben.
Evet, onları biz zaten ilk başta da burada konuştuk.
Yani dünkü yalvarışı sanki öyle bir şey gibi geldi bana.
Ha.
Onun için bugün Nazlı Hanım'a...
Ama değil. Kesinlikle değil. Adam zaten geri adım atmış. Adamın bir ilişkisi var. Adam ilişkisini oturtturmuş. Yani adamın benlik bir durumu yok. Artık o durumu kabul etmiş. Ben ona kabul ettirmişim yani artık. O olaylar bitmiş. Emin'in de taşkınlıkları yüzünden olmuş bu kavgalar zaten. Yani kendi oğlunun da payı var. O da artık bir adım geri battı, yani geri geldiğinde bitti kavgaları.
Ha.
Ki zaten cezaları var birbirlerine.
Emre
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şunu anlatayım ben abi. Her şey
evet.
Söyle hayatım.
gerçek anlaşılsın ki yanlış
Hı hı.
Bak ama Sultan'ın da söyledikleri enteresan.
anlaşılma olmasın.
Evet.
Tabii tabii.
Annen seni, Sultan şunu demek istiyor.
Doğru.
Evet.
Annesi Emre'yi tehlikede görüyor.
Evet.
Bak şimdi o tehlike nasıl oldu abla?
Evet.
Ben bunu açık açık anlatayım bilsin insanlar ki
Söyle.
Bence de.
insanlar yok dövdü falan öyle bir muhabbet değil. Biz Nurgül'le diyor yani yanlış anlatıldı.
Evet, dövdü dedi yani senin anne.
Biz Nurgül'le ne güzel
Annen dedi ama
Evet.
tamam bunu bir
kafasına dikiş atıldı benim oğlumun.
Evet,
düzelteyim.
Ayağında dikiş var dedi.
dikiş atıldı dedi.
Ablacığım bir düzelteyim anlatayım. Tamam dikiş atıldı, nasıl atıldı?
Tamam.
Nasıl oldu olay? Onu anlatayım. Biz Nurgül'le bir şeyler aldık. Kapısına bıraktım ben Nurgül'ü. Arkamda dönüktü benim. Nurgül daha burada şahit, yüzü de burada. Annesi de yukarıdaydı. Benim arkam dönük kapıya doğru, cam kapıya doğru. Biri geldi benim arkamdan kapıdan kafamı tuttu cama vurdu. Bir anda. Ben o anda hiçbir şey anlamadım.
Ama öncesi var.
Kimseden dayak yemedim. Bakın kimseden dayak yemedim. Arkamdan gelen darbeyle kafam cama girdi. Görmedim ki ben kimseyi. Bizi takip etmişler.
Öncesinde küfürleştiler. Ne? O duruma geldiler. O kapıda görünce öyle bir şey yaptı. Doğru mu?
Ya,
Kesinlikle değil. Gitti dava etti.
bakın.
Arkasında durdum. Dava et dedim yani.
Davayı da kazandım. Ben kimseden dayak yemedim.
Kazandık yani, bu kazandı.
Yani arkadan gelen saldırıya uğradığım için, tamam mı? Bunu dayak yemek olarak görüyorsanız
Ama ben buna bak o zaman dedim Emre uzak dur benden. Git yani.
ya kralı gelse beni senden kimse uzaklaştıramaz.
Bu belaları almak zorunda değilsin.
Ben bu kadını seviyorum. Kaç defa da ben bir kere de ben kendim gittim kavga ettim abi.
Karşısında durdu yani.
Ben kendim gittim resmen abla şey yaptım.
Baktığında durmaz gibi duruyor mesela, değil mi?
Evet, evet.
Ben orada mesela çok şaşırmıştım. Bir kere gene arabaya bindim. Arabanın önünü kesti, arabaya vurdu falan. O zaman da kavga ettiler. O ayaktaki mesele de o. Yani bunu aslında kendi oğlunun yaptığı şeyler yani.
Tamam.
Yani şey
Aklıma takılanları sormak istedim onun için.
Hı hı.
dayak yeme falan yok.
Aydınlanırsa daha iyi olur.
Ama birbirlerine girdiler.
Kimse kimseden dayak yemedi.
Şu an zaten birbirleri yani birbirlerine en ufak bir şey yapsalar cezası var yani 5 yıl. Öyle bir şey yapamaz artık ve onun öncesi de.
Allah korusun. Bir de Allah korusun. Şimdi
Tehlikeye girer. Yapmaz yani artık. Onun için bitti o.
Şimdi bir anne olarak baktığınızda bir anne, sen de annesin. Çocuğunun başına böyle şeyler geldiğini duyduysan ve sana başka türlü aktarıldıysa kadının feveran etme nedeni bu. Ona da hak ver.
Seda Hanım ama benim onunla görüşmelerim yine Emre'nin yüzünden oldu. Onun annesinin yanına gitmeleri yüzünden oldu biliyor musun?
Nasıl?
Hata Emre'nin hatası hep. Bu burada gördüğünüz gibi Emre yani annesinin yanına gittiği zaman 24 ayar değişiyordu. Ben de onunla dışarı çıkıyordum. Ona inat olsun diye yapıyordum yani. Anladın mı?
Ha.
Bu inatlaşmalar oldu o zamanlar.
Ondan.
Biz ne oldu? Her şeyi gördü o kadında. Ona bir şey demiyorum. Ama dünkü...
Gördü. Kadına da hak verin ama ben size hep dedim.
Evet haklı.
Yani dinleyin abicim, dinleyelim dedim yani.
Biraz hak verdim doğru. Nazlı Hanım'a burada hak verdim. Onun için sorma gereği duydum Nurgül.
Hayır ben hak vermiyor demiyorum. Ama belli bir yerden sonra da artık biz karar vermişiz evlenmeye. Saygı.
Tabii ki.
Anne yüreği.
Ben de diyorum ki mesela Antep'e benim annemin de gelmesini istiyorum ben. Yani ailemin de gelmesini istiyorum.
En güzeli.
Dedim ki annemin yani kendisi arayıp dedi zaten.
Ha.
Size geleceğim 2-3 güne dedi. Annem dedi ki buyur gel.
Tamam.
Güzel.
Ondan sonra döndü. Ondan sonra döndü yani. Sonra ben gittim ki gelin dedim. O gün gitmemin nedeni o. Cumartesi akşamını gitmemin nedeni o. Diyor ki annesi beni ayağına çağırıyor. Ayağa çağırmakla ne alakası var bunun? Yani ben şimdi bak ben kinci bir insan değilim Seda Hanım. Ben yani bir gün barışırım. Ama benim ailem hiçbir zaman barışmayacak. Bir araya gelmeyecek.
İşte aileler etkileniyor.
Benim çocuğum olacak. Benim çocuğum olacak. Çocuğumun kırkı, mevlüdü olacak değil mi?
Evet.
Annem ne diyecek? Onu çağırma. Ben de onu çağırmayacağım. Çünkü o hak etmedi. Çünkü ayağına gitmedi benim annemin. Ayağına gitmekle de bir alakası yok. Sen oğluna bir görevdir. Yaparsın. Şanındandır yani. Sen ilk oğluna gitmemişsin. Ona da gitmedim ben diyor. Burada gitmiyorum. Senin görevin oğluna bir bardak ya illa istemek değil bir yarım saat bir kahve iç. Benim annemin yani misafir edeceğim seni. Sen tamam dedin.
Ya şunu söyleyeyim mi? Resmen Nurgül o gün biz cumartesi gittik ya yalvardı. <clears throat> Anne dedi böyle olmaz. Lütfen dedi ya bak düğünümüz olacak.
Annesine de yalvardım, babasına da. Babası çıtını bile çıkartmadı.
Düğünümüz olacak dedik ya. Bak kimseden habersiz biz gittik, gizlice gittik yani. Biz dedik oturalım.
Evet, evet. Ben de şaşırdım. Cumartesi ne oldu, ne oldu, ne oldu deyince
Evet.
Yani aramız,
Nurgül dedi. Emre anlattı pardon.
Aynen.
biz artık burayı açtık. Kendi aramızda halledelim. Yani burası hani böyle millet arasında olmuyor.
Çözelim yani bir şey.
Kendim halledeyim.
Doğru.
Anne, benim anneme de bak hep ben ne diyorum biliyor musun?
Güzel, iyi düşünmüşsünüz.
O numara yapıyor diyorum. Hep böyle söylüyorum anneme. Annem onun yaptığı şeyleri numara zannediyor.
Annem o yüzden benim buraya çıkmama izin vermiyor.
Allah Allah.
Benim de evde bir sürü olaylar yaşıyorum ve benim ablam diyorum ki hani beni görmeye gel. Şimdi Emre eşini dostunu getirecek. Beni kimden isteyecek? Annem var bir tek. Başka kimse yok Seda Hanım. Çünkü ablamlar, abimler ben gelmem dedi.
Evet. Nazlı Hanım Aydoğan abimizi aramış, demiş ki kimse beni bu işte pes etti zannetmesin. Dün benim haykırışlarım Oscar'lık değil bir annenin evladını kurtarma hareketleriydi. Nazlı'nın hamlesi bitmez. Bunu bilin demiş.
Ondan şüphemiz yok zaten.
Ama
Safiyeciğim.
Seda Hanım, Nurgül diyor ya Nazlı Hanım'a Oscar'lık çok bir oyun. Nurgül ondan daha iyi Oscar'lık oyuncu.
Aa, sen ne oldu böyle Nurgül'e?
Evet. Nurgül ondan daha iyi Oscar'lık. Çünkü Nurgül Nazlı Hanım'a inat mı evleniyor? Gerçekten evlenecek mi? Çünkü kendi araları Seda Hanım kendi aralarında anlaşamıyorlar.
İnat için Nurgül o kafada bir kadın olabilir mi ya?
bak
Şimdi ne alakası var bunun Oscar?
Yani
Ben o kadar netim ki ben hayatta ne yalan söylerim ne oynarım. Ya burada en gerçek varsa benim. Siz buna emin olabilirsiniz yani.
bu kadının
Nurgül sen burada
O kadar şeffafım ki ben. En net, en olağan benim burada.
Nurgül
Ve en yıpranan da benim. Ben normalde buraya çıkacak bir insan değildim biliyor musun? Benim ailem benim suratıma bakmıyor. Hiçbiri bakmıyor.
Nurgül
Ben Emre için bütün ailemi arkama aldım.
Nurgül sen burada defalarca Emre'ye kızıp çıkıp gittin. Defalarca gittin. Yani buna herkes şahit oldu.
Normal değil mi kızmam? Emre'nin durmadan kendini oynatması annesinin deyimiyle normal değil miydi?
No, çok normal. Çok o tepkilere rağmen çıkıp gitmen çok normal.
bak şimdi
Anormal olan sürekli olarak Emre'nin yalvarışlarına kanıp geri gelmen.
ben yok.
Siz bizim ne yaşadığımızı bilmiyorsunuz ki.
Ben kimseye bak şimdi.
Az çok görüyoruz Nurgül.
Siz bizim hocam ne münasebet, ne görebilirsin ki sen?
Ben kimseye ben kendimi mi oynatıyorum
Görüyoruz, görüyoruz.
Hayır hayır
Nurgül'cüğüm?
Yani gördüğümüz kadarıyla.
asla öyle bir şey yok.
Tek tek karşılıklı, karşılıklı.
Nurgül'cüğüm bana bak bana.
Biri konuşurken
Bizim aramızda ne yaşadığımızı siz bilemez. Hiç kimse bilemez. Onun annesi de bilemez. Yani hiç benim en yakınım kızım da bilemez. Biz onunla baş başayken ne yaşıyoruz? Hiçbiriniz bilemezsiniz. Biz birbirimizi gerçekten çok seviyoruz. Yani Seda Hanım geçen gün taksiyle bak annesine gittiğimiz gün. Şimdi Emre devamlı böyle çocukları var. Yani söylemek istemiyorum aslında. Hiç de böyle göstermez böyle yerlerini. Emre'ye aşık olmamak gerçi elde değil yani. Bütün çocuklar etraf Emre abi, Emre abi, Emre abi. Benim de geliyorlar böyle alnımdan öpüyorlar falan. Ya o çocukları eli hep yani Emre'nin eli hep o çocukların üzerinde. Yani böyle bir adam Emre. Emre sevilmeyecek bir adam değil yani.
Bu adam için ölürsün yani. Ben kendim için söylüyorum.
Ben zaten senin inat için evleneceğine dünyada inanmam.
Asla.
Öyle bir kafada kadın değilsin yani.
Nurgül, senin gelgitlerin oluyor. Yani burada Nazlı Hanım da sinirlenmesi gayet normal.
Benim gelgitlerim oluyor.
Evet.
Bu duruma da Emre çok alışık ama. Bu durumu Emre kabul ediyor.
Ben geleceğini biliyorum. Yani ben
Alttan alabiliyor mesela.
Ama burada da
Zaten en sevdiğim yönü o. Beni çok güzel idare edebiliyor, yönetebiliyor.
gelir. Bak dün öyle artist artist çıktı gitti değil mi?
evet.
Bağırdı. Bak gelmiş yüzükleri yine taktı, yanımda oturuyor.
Hayır, yüzükleri çıkartmadım. Ben buraya ne için geldim?
Ha çıkarmadı değil mi?
Annem bir daha buraya gelmeyecek. O yüzden geldim. Gelirse gelmem dedim.
Şartlı mı geldin?
Şartlı geldim tabii.
Öyle mi?
Anne
Peki Naz,
Ha.
gelmeyecek. Asla istemiyorum. Olur mu öyle şey mi var ya?
Peki bir saniye.
Bak biz ne kadar güzel anlaşıyoruz o yokken. Hiç gerek yok yani.
Peki şey mi? Düğün ne oldu?
Düğünde düğün
Kimin annesi burada? Hiç kimsenin annesi burada değil değil mi? O da olmasın yani.
abi kadın seviyor oğlunu. Kadın oğlunu seviyor. Onun da kendine göre doğru.
Yo, Ayaz'ın annesi de geldi aldı götürdü.
Bak onun da kendine göre doğruları var. Bir anne yanlış olduğunu düşünüyor.
Hak veriyorum ben.
Bak anne anne, sen de annesin, o da anne. O da yanlış olduğunu düşünüyor ama yanlış düşünüyor. Öyle değil. Biz mutluyuz, biz seviyoruz birbirimizi.
Bizim aramızda yaşanılanları biz bile biliyoruz. Anlatmaya çalışsak
Şimdi düğün ne oldu düğün?
Düğün için tüm hazırlıklar son hız gaz devam ediyor abla.
Hazırlıklar.
Son gaz devam ediyor. Her şeyi hazırladık.
Anlatın nasıl, ne yaptınız?
Çok gelinliği seçtik.
Gelinlik seçildi.
Bugün provam var. Gelinlik provam var.
Gaziantep'te mi olacak?
Gaziantep'te olacak abla. Gaziantep'in en lüks mekanında havuzlu böyle kır alanı 1000 kişilik bir mekan.
Görselleri attık.
Verdin mi?
Videoları var, görselleri var.
Attık.
Gösterin bakayım.
Burada.
Attık.
Salon tutulmuş.
Bakın nasıl?
Bak aha Nazlı Hanım, benim haberim yok. Buyurun. Aa, çok şık.
Çok şık abla. Hem havuzu var, hem kır alanı var. O kadar kapalı yeri de var.
Kapalı alanı da var.
En kötü ihtimalle soğuk olursa diye ağır misafirlerimizi ağırlayacağımız mekan var.
Hani soğuk olursa diye.
Çok beğendim.
Şuradan giriş alanımız var. Dronlar, kameralar her şekilde çok büyük bir alan zaten.
Yani orada zabıtadan da koruma istiyoruz zaten. Onları falan hep halletti.
Evet, belediye başkanımızdan <laughs> rica ediyoruz.
Hallettiniz mi?
Çok güzel mi?
Fatma Şahin de gelecek. Onu da çağır istersen tekrardan.
Evet, çok evet değerli başkanımız Gaziantep Belediye Başkanı Fatma Şahin'imizi de düğünümüze bekliyoruz bu arada.
Evet.
Gelmeleri bizi mutlu eder. Çok güzel bir düğün olacak abla. Gelinliği çok güzel hazırlandı. Mekan çok güzel. Havuz kenarında böyle çok güzel, böyle çok ağır sanatçılar gelecek. Güzel kişiler gelecek.
Her şeyi dört dörtlük ayarladı yani. Hiçbir şeye ben müdahale etmedim. Kendi yaptı Emre.
Sen de annene inat yapar gibi gidip Gaziantep'te yapman.
Abla
Ama ailesi orada Seda Hanım.
benim eşim, dostum, akrabalarım, bütün 7 sülalem orada.
Şimdi Nazlı Hanım bu düğüne gelmeyecek mi?
Hayır.
Annen?
Benim annem de gelmeyecek.
Annesi de gelmiyor, benim annem de gelmiyor.
Çünkü onun annesi gelseydi Hep beraber yapacaktık.
Ben isterdim ki herkes
Evet ya.
Bir kahve içsinler birlikte.
gelsin.
İstemelerine gerek yok. İstemekten çıktı zaten bu olay. Bir yüzük takıldı. Ama annem dedi yani buyursunlar gelsinler. Yani annem gene kadın erdemliğini yaptı yani. Bak, Emre'ye de hiç kıyamıyor. Mesela şu an otelde falan kalıyor. Çorba yapıyor falan. Dışarıda kalmış çamaşırlarını yıkayıp annem yapıyor yani bunları.
Yani biz
Annelik yapıyor ve Emre bana dün dedi ki çok özlemişim anne şefkatini. Çünkü bu aralar hani hep böyle uzak oldular ya.
Nazlı Hanım duydun mu bunları?
hep kavga ediyoruz, hep dövüşüyoruz.
Emre.
Emre anneme çok düşkün. Emre de yani ikisi de birbirine çok aslında çok istiyor annem gelmek ama ayıp diyor yani ben nasıl geleyim diyor sizin düğününe.
Her şey özenle oluyor abla. Ne istiyorsun diyorum, en iyi yeri seçiyorum. Davetiye mi? Ne, en iyisini seç.
Her şey istediğim gibi oluyor evet.
En iyisini seçtiriyorum.
Davetiye nerede?
En kalitelisini yaptırıyorum.
Ha burada.
Her şeyin
Yaşamı güzellikleriyle, zorluklarıyla, gözyaşlarıyla, hüzün ve mutluluklarıyla her anını paylaşmaya evet. Anam, annenin adını yazmışsın. İkinci bir SF'le Sevim olayı. Aha.
Ama şimdi sonuçta bu onun annesi olma vasfından men etmiyor. Annesi yani.
Ama SF Bey ortalığı yıktı benim oraya davetiye adamı nasıl yazarsınız diye. Bak siz de Nazlı Hanım'la Ali Bey'i yazmışsınız. Onlar istemiyor ki sizi.
Benim rahmetli babamın adını yazmışız. O kim? Adamı yerinden etmişiz. 30 senelik ölmüş adamın adını yazmışız.
Demek ki artık kaynanan olacak kadın, o kim bu kim deyip durmayın ya.
Nurgül. Nurgül. Nurgül'e bir şey söylemek istiyorum Seda Hanım.
Ben artık Seda Hanım gerçekten nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum yani. İçimde şu kadar zerre sevgi kalmadı. Tahammülüm de yok. İstemiyorum. Düğünüme de gelmesin.
ben ama bak ben bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir şeyimi de istemiyorum. Ben istemiyorum. Bak o senin annen.
Beni bir dinle.
Çok bak saygı duyuyorum.
Beni bir dinle. Lütfen rica ederim.
Annen çok saygı duyuyorum.
Ben de seni dinliyorum.
Çok saygı duyuyorum.
Tamam.
Ama senin annen yani. Ne benim evime girebilir ne yani hiçbir şekilde evime istemiyorum. Sen de gidemezsin Emre. Öyle belirli saatler içerisinde dışarıda belki. Benim haberim olmasın yani. Ben annenle görüşmeni istemiyorum. Çünkü gerçekten senin kafan da karışıyor.
Hiç mi?
Hiç istemiyorum gerçekten. Kafası karışıyor çünkü. Annesini görüyoruz yani.
Abla
Gerek yok. Benim ailemi huzursuz edecekse ne gerek var ki?
Ben.
Birçok insan görüşmüyor.
benim hiç kafam falan karışmıyor.
Ay öyle demeyin annesi ya.
Yok yok görüşmüyor. Görüşmesin istemiyorum ben.
Aa ben senin gibi gelin istemem yani.
Benim gibi gelin isteme olayı değil ki. Ben
Ama oğluma diyecek ki annenle görüşme. Kim onu var ya onu. Kız!
<laughs>
Seda Hanım, sizin gibi kayınvalidemiz olsa başımızın üstünde. Ben öyle bir insan değilim ki. Ben elimden ne geliyorsa yaptım.
Olsun ne olursa olsun.
Son raddesine kadar.
Annenin babanın iyisi kötüsü olmaz. Daha biraz önce kendin dedin ki ben unuturum ben ikinci değilim dedin. Bunları da unutursun sen. Sen burada ya bu afra tafra Nurgül unutur.
Ama benim ailem unutmayacak işte. Ben bir şey rica ettim, onu da yapmadı.
Nurgül.
Ben ufacık bir şey rica ettim. Ya gelin kahve için dedim. Başka hiçbir şey. Onu da yapmadı yani.
Ya bunu bizim
Nurgül bir şey söylemek
Çünkü
gitmemiz lazım ya.
istiyorum.
benim ailem biliyor musunuz? Ben ikinci değilim ama onlar kesinlikle şey yapmayacaklar.
Çok sinirliymiş.